Sivri Kaya'nın oradaki ormanda mı buluşacakmışsınız?
Evet, orada.
Yani niye polise değil de sana ihbar ediyor ki Abdülkadir'i?
İşte hanımı olarak önce benim bilmem icap edermiş. Öyle dedi.
Ya bu kadar mühim neymiş ki, neyi bilmen icap ediyormuş?
Bilmiyorum. Da Fikret haklı çıkabilir Çetin. Yani Abdülkadir'in kaçmasına Hakan yardım etmiş olabilir. Çolak da o yüzden önce benim bilmemi istemiştir. Bilmiyorum.
Öyleyse ne yapacağız peki Züleyha?
Onu da bilmiyorum. Umarım Fikret haklı çıkmaz. Umarım.
Lan! Kimsiniz lan siz? Lan! Ben Çolak ağayım lan! Bunun hesabını sizden sormaz mıyım lan ben? Lan!
Nerede kaldı bunlar? Ne zaman gelecekler?
Birkaç dakikaya burada olurlar.
Çolak'ın arabası değil mi bu?
Evet o.
Çetin? Çetin'in ne işi İşi var burada? Allah kahretsin. Korkak Züleyha. Yalnız gelemedin değil mi? Nerede ağam?
Birazdan gelecek. Bekleyin siz burada.
Ne demek kardeşim bekleyin? Ağanın aile konuşmayacak mıydı?
Çolak ağam gelecek. Bekleyin dedim.
Tuzak olabilir mi bu Çetin?
Olabilir Züleyha. Sen arkama geç.
İstersen ben indirim hanım ağayı.
Asla. O anı ne kadar bekledim biliyor musun sen? Züleyha'nın canını kendi ellerimle alacağım.
Züleyha saklan, saklan. Nerede bu?
Bilmiyorum ki.
Züleyha dikkat et. Bırak gidelim.
Kaçıyorlar.
Yürü. Yürü.
Tamam gel. Kenara geç, ben kullanacağım.
Allah'ın cezası. Bin, bin Çetin.
Hadi lan kop artık. Göstereceğim ulan size. Burnunuzdan fitil fitil getireceğim.
Bas bas, neredeyse yetiştiler.
İleride yol ayrımı var, oradan sap.
Arkamızdalar, geliyorlar hala.
Bas biraz daha Betül Hanım, bassana.
Tamam, yetişemezler bize. Sakin olun, bağırmayın.
Yakalanacağız, adamda silah var. Neredeyse sıkmaya başlayacak.
Bittik biz ulan, bittik, Allah kahretsin be.
Susun artık. Sakin olun dedim. Yetişemezler bize.
Bu işin altından onun çıkacağını benim zaten tahmin etmem gerekiyordu ama.
Hala nasıl akıllanmıyor bu manyak Züleyha? Yani böyle bir şey nasıl cesaret ediyor ben anlamıyorum.
Gözünü kin nefret bürümüş Çetin. Başka bir şey görmüyor ki.
Arayı açtı. Aman diyeyim Züleyha. Gece gece aslanma.
Betül! Betül! Hem de benim arabamla. Öldüreceğim lan seni! Öldüreceğim! Ölümün benim elimden olacak.
Çolak değil mi o?
Çolak.
Dur, dur kardeş. Allah rızası için.
Hanıma? Siz ne arıyorsunuz burada?
Sen ne arıyorsun asıl burada? Ne bu halin?
Öldüreceğim o kadını. Öldüreceğim. Kendi ellerimle boğacağım. Ölümü bu kadar kolay olmayacak.
Ya dur, dur hele bir sakin ol. Ne oldu?
Betül şeytanı bana tuzak kurmuş. Arabamın yolunu kestiler. Başıma vurup bayılttılar. Uyandığımda bir samanlıktaydım. Zar zor ipleri kesip kurtuldum. Betül şerefsizi hayatımı çaldı. Paramı, arabamı, silahımı, her şeyimi çaldı. Karabasan gibi çöktü hayatıma.
Silahını mı?
Evet, silahım kasadaydı. O Şermin hadisi kızımın eşyalarını alacağım diye evime girmiş, hem paramı hem silahımı çalmış.
Muhtemelen o silahla bize ateş etti.
Nasıl sana ateş mi etti Betül benim silahımla?
Evet.
Seni Çolak'ın silahıyla vurup suçu Çolak'ın üstüne atacaktı Züleyha.
Olabilir. Muhtemelen planı oydu.
E tabii Çolak'ın karısı olduğu için bütün serveti de ona kalacaktı.
Vay şerefsiz, vay! Ama hiçbir halt yapamayacak. Onu kendi ellerimle geberteceğim. Hem onu geberteceğim hem de annesini geberteceğim.
Tamam Çolak, sen bir sakin ol. Bir sakin ol. Onları alt etmenin başka bir yolunu bulacağız.
Getirdiğin için sağ ol.
Önemli değil. Sen de kendine mukayyet ol. İşimiz var biliyorsun.
Eyvallah hanım ağam. Her şey söylediğin gibi olacak. Hiç merak etme.
İyiyim. Haberleşiriz.
Şu hale bak. Ev değil yol geçen anı. Bir de ben bu kazmalara bekçilik yapsınlar diye kucak dolusu para ödüyorum. Yazık bana be, yazık.
Sizin araba şu değil mi?
Ha benim.
Hadi inin.
Kalan paramızı ne zaman alacağız?
Vereceğim paranızı. Şu iş bir bitsin de.
İşi sen bitiremedin Betül Hanım.
Evet. İlla tutturdun o kurşunu ben atacağım diye. Ne oldu? Karavana attın.
Vallahi kusura bakma. Biz anlamayız. Biz paramızı alacağız.
Almayacaksınız mı diyorum. Alacaksınız paranızı. Biraz sabırlı olun.
Para dedik yalnız Betül Hanım.
Tamam kardeşim tamam. Ne laftan anlamaz insanlar çıktınız ya. Vereceğim paranızı. Hem ben sizinle daha çok iş yapacağım. Arayacağım ben sizi.
Betül Hanım, bizi iyi dinle bak. Ben bunları atlatırım. Bunların paralarının üstüne yatarım falan sanıyorsan.
Sanmıyorum. Vereceğim dedim paranızı. Allah Allah. Hadi inin artık. Hadi.
Ulan Betül, ulan Betül. Ya kızım, sen niye çapını bilmiyorsun ya? Ha? Niye enini boyunu bilmiyorsun? İlla diyorsun ki bana benim boyumu kısalt. Hanım ağa, Züleyha Yaman. Akıllı kadınsın vesselam. Ee, akıllı olmasan koskoca Çukurova'ya hanım ağa olamazsın. Ee, akıllı kadınsın, akıllı. Hem de yüreklisin.
Şu hale bak, şu hale bak. Adamı böyle olan ağayı samanlığa da kaparlar, kuyuya da atarlar.
Ağam, ağam silah attılar. İçeri geç.
Uyuyor muydun Cevo? Ne görüyordun rüyanda?
Yok ağam, sadece gö- gözümü kapatmıştım.
Gözlerini mi kapatmıştın? Hay Allah'ım sen benim aklıma mukayyet ol ya. Uyuyordun ulan. Öküz uyuyordun. Horul horul uyuyordun. Yanından geçtim, içeri girdim, yıkandım, paklandım, geri geldim hala uyuyorsun. Adamın sizin gibi fedaileri olursa eve ayı girer, ayı, fil sürüsü girer. Bana bakın, bir daha sizi böyle görürsem, ananızdan emdiğiniz sütü burnunuzdan getirmezsem bana da çolak ağa demesinler. Ya Çukurova'nın ipsizlerin hepsi ahmak ya da ben ahmakları buluyorum. Peki millet nasıl buluyor ya? Hanım ağası Hakan Gümüşoğlu'su nasıl buluyor? Çavuşu çağırın bana.
Ağam, Çavuş Ağa'yı Tufanbeyli'deki depoya gönderdin ya.
O zaman evine git, karısına söyle. Ağam sabah ezanında çavuşu kapısında istiyormuş de. Hadi fırla.
Başım üstüne. Emrin olur ağam.
Öyle yani. Beni çağıran Çolak değilmiş.
Nasıl yani?
Betül çağırmış işte. Çolak'ın silahını alıyor. Bana Çolak'ın silahıyla ateş ediyor.
Betül seni vurup Çolak'ın üstüne atacak yani ha suçu.
Yani planı oymuş işte.
Sen onun yerini söylesene bakayım bana bir.
Hayır hayır saçmalama. Lütfen, zaten bilmiyoruz. Nereye gittiğini bilmiyorum. Bulamazsın.
Peki ya Çetin yanında olmasaydı?
Tam yanımdaydı işte.
Allah'ım. Ay nerede kaldı bu kız? Ay Betül anneciğim neredesin, neredesin? Ay. Ay dayanamayacağım. Hadi Allah aşkına ne olur gel artık.
Anne.
Betül! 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 Betül nerede Burada meraktan.
Ne sus sus, niye bağırıyorsun? Bir duyan olacak.
Ay tamam. Ne yaptın, hallettin mi? Betül ne yaptın? Yaptın mı? Ha? Betül.
Yapamadım. Yapamadım, yine olmadı, beceremedim.
Nasıl yapamadın?
Züleyha yalnız gelmemiş çünkü. Çetin'i de takmış peşine, yalnız gelmemiş ki.
Aa, Çetin'in ne işi varmış canım orada?
Ay ne bileyim anne ben. Ne bileyim nereden öğrendiyse gelmiş o da. Kurtardı Züleyha'yı. O kurtardı Züleyha'yı, kaçtı yine elimden. Gebertemedim. Bütün planlarım suya düştü.
Bırak şimdi planı falan. Seni bir gören oldu mu?
Çolak'tan biliyorlar her şeyi.
Ee, nasıl kaçtın dağ başından?
Çolak'ın arabasıyla.
Çolak'ın arabasıyla mı?
Evet.
Kızım sen salak mısın? Sen salak mısın Betül?
Ne diyorsun sen şimdi ya, ne alakası var?
Hem her şeyi Çolak'tan biliyorlar diyorsun. Hem de Çolak'ın arabasıyla kaçtım diyorsun. Polisleri de peşine taksaydın bari.
Ay onların polisi arayacak vakti mi oldu sanki?
Canım şimdi aramadılar. Yarın arayacaklar. Tırım tırım herkes Çolak'ı arıyor olacak.
Bilmiyorum anne, bilmiyorum. Düşüneceğim o zamana kadar bir şey halledeceğim işte.